Yo, D J, put a nigga back to the record, baby, and give me this right now.
Herkese merhabalar arkadaşlar. Yepyeni videoya hoş geldiniz. Bu videoda sizlere Fortnite yeni gelen paketi göstereceğim arkadaşlar. Videoya geçmeden önce aşağıdan video like, yorum atmayı unutmayın. Ve kanalıma abone olursanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Kanalıma abone olan herkese çok teşekkür ederim. Şimdi lafı uzatmadan videoya geçelim. Arkadaşlar gördüğünüz üzere paketin görünüşü bu şekilde. Paketin ismi Yemek Katı Şovalyeleri arkadaşlar. Bu paketi hediye edebiliyorsunuz. Bu pakette size üç adet kazma, üç adet çanta, üç adet kıyafet ve bir adet de yüklenme ekranı veriyor. Paketin değeri iki bin altı yüz V papel. Şimdi paketi inceleyelim. Sir Burger isimli bir, bir adet kıyafet gördüğünüz üzere. Ee, Burger Bitirici isimli bir sırt çantası gördüğünüz üzere. Durdurucu isimli bir e, kazma arkadaşlar. Kılıçla spatulanın birleşimi olmuş. Sesini dinleyelim. Ee, Gaddar Pizzacı isimli bir tane daha kıyafet gördüğünüz üzere. Pizzacının Pelerini isimli bir sırt çantası. Ee, Pizzacının Dilimleyicileri isimli bir kazma. Sesini dinleyelim. Yürekli Taco isimli bir kıyafet gördüğünüz üzere. Kanka Ka- Kalkanı isimli bir sırt çantası. Taco Balta isimli bir e, kazma. Sesini dinleyelim. Ve arkadaşlar avantaj menüsü isimli bir yüklenme ekranı gördüğünüz üzere. Bence aralarından en iyi şey bu bu arada arkadaşlar. Yüklenme ekranı bence en iyileri. Ben kıyafetleri falan pek beğenemedim. Ee, arkadaşlar yüklenme ekranı hariç her şey e, destansı yani mor enderlikte. Sadece yüklenme ekranı yeşil enderlikte. E, yani sıra dışı. Arkadaşlar pakete benim puanım on üzerinden e, yedi. Siz de yorumlarda puan vermeyi unutmayın. Videomuz bu kadardı. Kanalıma abone olmayı ve video like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.